Binlerce yıl önce Orta ve Güney Amerika'da iki büyük uygarlık yükseldi: Mayalar ve İnkalar. Onlar, yalnızca görkemli yapılarıyla değil, teknolojik dehalarıyla da tarihe damga vurdular. Mayalar, gelişmiş astronomi bilgileriyle takvimler geliştirdiler. Güneşin, ayın ve yıldızların hareketlerini izleyerek tarım ve ritüelleri buna göre düzenlediler. Ayrıca sıfır kavramını kullanan ilk uygarlıklardan biri oldular. Bu, matematikte büyük bir devrimdi. İnkalar, kırk bin kilometrelik bir yol ağı inşa ettiler. QhapaqÑan. Bu yollar, dağları, vadileri ve nehirleri aşarak imparatorluğun her köşesini birbirine bağladı. Taş işçiliğinde o kadar ustaydılar ki, milimetrik kesilmiş taşlar harç kullanılmadan birleştirildi. Bu yapılar, büyük depremlere bile dayanabildi. Her iki uygarlık da yazılı belgeler yerine semboller, desenler ve sözlü geleneklerle bilgi aktardı. İnkaların Khipu adlı düğüm sistemleri, kayıt tutmanın farklı bir yoluydu. Günümüzde bile bu uygarlıkların bilgi ve becerileri bilim insanlarını büyülemeye devam ediyor. Onlar, doğayla uyumlu yaşamı ve insan yaratıcılığının sınırlarını yeniden tanımladılar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, abone olmayı ve diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın.